Aynı kederle mi iner? Işık neden canımızdan çekilir bu saatlerde? Ağaçlar neden bir top pıtrağa döner? Kapılar ağırlaşır, kimse başını kaldırıp da bakmaz gökyüzüne. İnsan çocukluğundan yeni bir soluk almadan acısına katlanabilir mi? Kim inandırdı bizi Şehrazat, yaşamanın ölümden büyük olduğuna? İçine doğduğumuz sabah neden rüyalarımızdan daha kısa? İnsan kendisini sevmeden başkasına dokunabilir mi hiç? Çocuklarımız kirpiklerimizin gölgesinde nereye kadar büyür? Sevdiğimiz kadınlar bizim neyimizi sever Şehrazat? Şarkı söylemeden sabaha çıkabilir mi insan? Akşamlara kadar kaç ses yaramızı sevdirir bize? Sonra kapımız çalınır, gelir bir dost tedirgin eşit sıkıntılarda. Neden yalnızlığımızı birbirimize gösterirken utanırız? İnsan konuşmadan da anlaşılmak ister. Sevdiğimiz insanlardan bunu beklemek çok mu Şehrazat? İyilik korku içinde yaşar mı hiç? Haysiyet yarasının merhemi var mıdır? Yüzü yere düşen insan evlere nasıl sığar? Şimdi neden acı verir eski mutluluğumuz? Gönül yorgunluğu, insan yorgunluğu mudur, beden yorgunluğu mu? Kan pıhtısı bir arzuyla güzelliğe bakmak nasıl bir yaşama cezasıdır? Sonsuzluk Şehrazat, ölümden sonra mı başlar? Yaşayalım diye bize verilen şu hayat mıdır? Evet, biz de şunu teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu sondur arkadaşlar. Sabrınız için çok teşekkür ederim. Bu sondur. Bir de Neşet dedim. Neşet'in bir sözüyle bitireceğiz zaten. Kapanışı Neşet'le yapacağız. Hatice dedim, ben Leyla'yım dedi. Ürperdim, yol kayboldu, ay sustu. Rüzgar bütün yapraklardan çekildi. Yalnızlık işte dedim, yok dedi sevmek arzusu. Bir tek ölüler yalnızdır. Bir daha ürperdim, gülümsedi, su gülümsedi, kedi kalbime yürüdü. İnsanlar dedim, konuşmuyor, dinlemiyor. Herkes bir top pıtrak ötekinin ağzında. Korku dedi. Bilmek korkusu, anlamak korkusu, yaşamak korkusu. Hatice dedim, benim dedi. Ürperdim, ölüm yok dedim, yok dedi. Yalnızlık bile yok. Bir tuhaf ayrılık bu. Gitmemişsin, birazdan geleceksin. Varsın ve yoksun.
Elbette varım dedi. Aynaya bak, duvara bak, sokağa bak. Gözyaşıyla yazılmış bir yazıyım yüzünde. Her bir kirpiğinde iç geçiren zaman benim. Sokaklar kalabalık ama odalar benim. Sana bakan herkesin göz bebekleri benim. Öyle oluyor dedim. Sen nasıl biliyorsun bunu? Ömür Hanım dedim, ben Leyla'yım dedi. Ömür Hanım dedim, benim dedi. Yalnızlık yıkıcı dedim, bilmem mi dedi. Hele geceleri, hele sen evdeyken. Yazıyor musun? Döne döne dedim. Yazmazsam bir daha öleceksin. Yazmazsam seni sevemeyeceğim. Dünya yetmedi, mezarda bile yalnız bırakıyorum seni. Biliyor musun Hatice, şimdi binlerce Ömür Hanım seni seviyor. Ben binlerce Ömür Hanım'ı seviyorum. Binlerce güzellikle büyüyorsun, büyüyorsun. Sana layık bir ölü olmak için çırpınıp duruyorum. Evet, benim güzel arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Size çok sabrınız için teşekkür ediyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Eğer izin verirseniz siz, yani size gerçekten vakit geçti, böyle bir imza şeyi de var, kuşatması da var. Ee, beni bağışlayın, ben Neşet'in çok bildik bir şeyiyle kapayım mı? Öyle olur mu? Ne dersiniz? İzin verirseniz öyle yapacağım. Neşet Ertaş benim toprağım. Hakikaten Yozgat'ın Kırıksoklu köyünde çocukluğu geçmiştir. Yerköy benim ilçem. Orada bir dönem yaşamışlardır. Sonra babasıyla birlikte, bu o sıralarda daha sekiz on yaşlarında, on iki on üç yaşlarında Kırşehir'in Bağbaşı mahallesine gitmişlerdir. İlk doğum yeri Çiçekdağ'ın Kırtıllar köyüdür filan filan filan. Böyle bildiğimiz, bin kere dinlediğimiz hikayelere girmeyeceğim. Benim ana rahmimin sesleridir, benim çocukluğumun sesidir, benim ilk gençlik yıllarımın sesidir. Benim anneannem Zeki Müren hayranı bir köylü kadındı. Akıl alır gibi değildi. Zeki on çocuğu vardı. Zeki Müren radyoda çalmaya başlayınca evden çıt çıkmazdı. Anneannem Zeki Müren dinleyici. Çıt çıkamazdı. On çocuk hepsi büyük küçük, çıt, yani dedem de dahil böyle tuhaf özel bir kadındı. Onun en sevdiği ikinci kişi de Neşet Ertaş'tı. Yani bunların rastlantı olacağını düşünmüyorum ben. Bana ortaokula giderken derdi ki fışkının doğurduğu fışkı hayvan boku demektir yani. Yani kendi kızını kastederek söylüyorum. Fışkının doğurduğu şu Neşet'in tane tane benleri var yüzünde. Türküsünü bir oku da git öyle derdi. Bunlar ekmek, gözleme, bazlama yaparlardı filan filan filan. Neyse hikaye çok. Ee, Parmağındaki bir problem nedeniyle yirmi beş yıl Almanya'da kaldı. Sonra e, döndü geldi. O bildiğiniz yakın zaman hikayeleridir. Dönüp geldikten sonra ben ilk konserini Ankara'da Yükseliş'te, Yükseliş'in on bin kişilik salonunda yaptı. Biz bir grup arkadaş, operacı, şair, yazar, on beş kişi ayine gittik. Yani ayin Neşet geliyor yirmi beş yıl sonra şey yapacağız, ettehiyyatü lillahi ve selavat filan, dua okuyarak secde edeceksin. O da söyleyecek orada filan. Böyle bir ayin. Büyük, büyük, çok büyük, çok büyük, çok. Unuttuğum şeyle başladı tekrar. Şuydu o söz. Ben söyleşileri o bu sözle o konsere başlarken söylüyor. Ben kapatırken yalnızsam Neşet gibi ben söylem kipini kullanıyorum. Yanımda bir arkadaşım varsa biz söylem kipini kullanıyor, kullanarak söylüyoruz. Bugüne kadar bu kadar hakikatli bir söz çok az söylenmiştir ve defalarca söylemiştir. Bin kere en az bu sözü söylemiştir. Her seferinde ilk kez söylüyor gibi bir heyecanla. Akıl alır gibi değil. Nasıl oluyor bilmiyorum. İçtenlikle ilgili bir şey, onu biliyorum ama şudur. Ah, o Yozgat Kırşehir gırtlağını yitirdim şehirde uzakta yaşaya yaşaya. Keşke onun o gırtlağıyla söyleyebilsem daha büyük keyif alacağım da. Bununla bitirelim. Beni deyip geldiniz, basıp geldiğiniz yollarda benim yüzüm serildi. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisi, acılarınızın ortakçısıyım efendim diye başlar konsere. Acılarınızın ortakçısıyım. Ben bu sözün bana bağışladığı büyük bir yürekle hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, sabrınıza, içtenliğinize, inceliğinize büyük bir saygıyla bitti.
Ay müthiş. Sorry, sağ taraftayım.
Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına.
Sağ taraftayım.
Yalan dünya, yalan dünya, güzel dünya, ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan dünya, güzel dünya. Ray ray ray, ray ray ray. Akşamları böyle trafik mi oluyor burada ya? Küçük şehir trafiği de başka oluyor be. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan dünya, güzel dünya. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan dünya, güzel dünya. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray. Oy, oy. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi güldün? Ray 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 ray. Ray ray ray. Yalan dünya, yalan dünya, güzel dünya. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan dünya, güzel dünya. Ray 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 ray. Ray ray ray. Ray ray. Ray ray ray. Ray ray.
Lay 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 lay.
Baby, calm down, calm down.
Manzaralar güzel. Bir dal fotoğraf alırım. Ay güzel be. Hem ayın hem havanın hatırına bir kere daha içmelere gidiyoruz. Yeri kesmedi. İkiyi de istedi bu için. Arkadaş gece yarısına kadar mı sürüyor bu şov ya?
Come on, lovely. Don't worry, we'll not leave you out somebody's out of what is going on. For God's sake, at your age, Jesus Christ, you people take three months to fix. You've had a bit too much.
Oy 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 oy. Çok iyiydi. Durmam lazımdı. Manzara çok iyiydi.